Bana bak Barbar. Şimdi alacaksın bu eti, Terminatöre götüreceksin, tamam mı? Onu besleyeceksin. Ve böylelikle zehri sadece ben vermiş olmayacağım. Sen de bu pitbull'u zehirlemiş olacaksın. Yani amcanın yolundan gideceksin. Anlaştık mı?
Ya hayır ya hayır amca. Ben kimseyi zehirlemek istemiyorum. Özellikle de Pitbull amcayı, komik suratlı amcayı. Ayrıca arkadaşım Ahtapot'u da içeriden sal. Yazık ona.
Bana bak Barbar, bana bak. Benim sözümden çıkma. Ben senin amcanım, tamam mı? Ben yavruyu eğitip hazır hale getirene kadar sen benim dediklerimi yapacaksın. Terminatörle uğraşacak vaktim yok. İçerideki yavruyu eğitmekle meşgulüm. Lakin ben eğitene kadar bunu zehirleyeceksin. Yoksa...
Yoksa ne? Ne yapacaksın? Bana adam yedireceksin o etlerden. Benim de mi aklımı komik suratlı amca gibi kontrol edeceksin?
Gerekiyorsa evet. Şayet beni dinlemezsen olacak bu. Ben şimdi eğitime giriyorum. Sen usludur ve dediğimi yap. Sus! Sus dedim sana korsan. Hazır mısın bugünkü eğitime?
Hayır ya hayır. Git buradan git. Ben senin eğitimlerini almak istemiyorum. Git.
Almak zorundasın ufaklık, almak zorundasın. Yoksa bu küçücük odadan çıkamazsın. Anlıyor musun? Benim eğitimlerimi almak zorundasın. Çünkü seni kendim gibi manyak bir hayvan olarak yetiştireceğim. Ailenin tam tersine katil bir manyak olacaksın. <laughs> Ve her şey benim isteğime göre gidecek.
Hayır gitmeyecek. Sana söylüyorum. Bu durumdan kurtulacağız, tamam mı? Barbar kardeş yapma. Babamı zehirleme. Babamı zehirleme ki bu senin kötü amcandan intikam alabilsin. Ahtapot kardeş. Ahtapot kardeş çok üzgünüm. Lakin bu zehirli eti götürmezsem amcam beni dövecek ve bana yedirecek bu etten. Mecburen götürmem lazım. Bunlar temiz etler. Bunlar benim, amcamın ve Ahtapot kardeşim. İki tanesi de yine amcam için. Mecburen götürmem lazım. Yoksa, yoksa olmaz yani. Beni öldürür. Zehirli eti götürmeliyim.
Kes sesini ve eğitime hazırlan. Dediğim gibi buradan çıkmanın tek yolu eğitim. Seni psikopat bir hayvana çevireceğim. Benim dediğimi yapmak zorundasın. Tıpkı barbar gibi. Benim verdiğim eti götürmezse başına ne geleceğini biliyor.
Almayacağım senin eğitimini. Almayacağım işte. Ne yapacaksın?
Eğitimi almakta direnirsen elbette ki döveceğim. Ne yapacağım? Başka ne yapabilirim?
Olamaz ya. Ahtapot kardeşi dövüyor. Zalim amcam. Mecburen götürmeliyim yoksa beni de döver.
Kusura bakma Ahtapot kardeş. Lakin amcamdan korkuyorum. Korkuyorum tamam mı? Mecburen bu eti çirkin suratlı amcaya yedirmek zorundayım. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizlerle birlikte G T A beşte yavru pitbull'un hayatına devam ediyoruz. Ve arkadaşlar bugün bomba bir videoyla karşınızdayım. Gördüğünüz gibi Barbar'ın ve daha doğrusu amcası korkunç köpek şeytanın evindeyiz. Ve arkadaşlar maalesef ki Terminatörü zehirlemeye devam ediyor şeytan. Aynı zamanda korsanı eğitmeye çalışıyor. Lakin eğitim yöntemini gördünüz. Gerçekten zalim bir köpek, resmen korsana işkence ediyor. Ve maalesef ki korsanı ve de Terminatörü bu durumdan kurtarabilecek çok bir şey yokmuş gibi görünüyor. Gerçekten de öyle mi yoksa bir sürpriz mi olacak? Bakalım bugünkü bölümde bizi neler bekliyor? Hadi izleyip görelim. Terminatör amca, sana yemeğini getirdim. Buyur, itin. O ne? Yemek vakti geldi mi? Hmm, acıktım. O sesler de ne? Sanırım yine şeytan köpek Demon efendim yavruyu dövüyor. Hmm. Sağ ol ufaklık. Etimi götürdüğün için. Rica ederim amca. Rica ederim komik suratlı. Amca, amca kendine gelsene ya. Ben kendimdeyim zaten. Neden bahsediyorsun anlamıyorum.
Hemencik devrildiğine inanamıyorum. Gerçekten çok zayıf hayvansın. Eğitime yarın devam edeceğiz.
Zalim, zalimsin sen. Asla senin istediğin gibi bir köpek olmayacağım. Asla.
Olacaksın ufaklık, olacaksın. Hiç kimse şeytan köpek Demon'a direnemez. Sen bile.
Babam beni bu durumdan kurtaracaktır. Kurtaracak.
<laughs> Baban mı? Baban seni bu durumdan kurtaramaz. Çünkü o benim köpeğim. Ne yaptın ha barbar? Besledin mi pitbull'u? Ha, güzel. Eti almışsın. Aferin. Yesin benim askerim, yesin. Yesin de güçlensin. Terminatör, hazırsan bugün seninle birlikte sokakta yaşayan evsiz köpekleri döveceğiz ve malzemelerini çalacağız.
Hazırım efendim Demon. Hazırım.
Güzel. Etini de yediğine göre iyice ilacın tesirine girdi. Barbar, yemeğini yememişsin, etlere dokunmamışsın.
Dokunmadım amca, dokunmadım. Çünkü aç değilim, tamam mı?
Sen asıl ahtapot kardeşine yaptın onu söyle. Resmen acı acı sesleri geliyordu. Birden sustu. Ne oldu ona amca?
Sen onu boş ver, benim dediklerimi yap. O eğitimde. Bir süre sonra akıllanacak ve dışarı çıkacak. Lakin şimdilik eğitimin kötü tarafında.
Onu, onu dövüyorsun değil mi? Dövüyorsun. Yazıklar olsun sana. Ya komik suratlı amca, kendine gel ya. Kendine gel. Amcama karşı gel. Saldır ona.
<laughs> Bana nasıl karşı gelsin ufaklık? Gelemez ki. Ben ona zehirli etlerden veriyorum. Ve o benim kontrolümde. Az önce bir tanesini senin sayende midesine indirdi. Şu an kontrolüm en yüksek seviyede. Terminator'a şu an sana saldırmasını söylesem seni yok eder. Değil mi Terminator?
Elbette ki efendim Demon. Kontrolünüz. Bir dakika lan. Ne kontrolü oğlum? Bir dakika. Lan. Lan ben kimsenin kontrolünde falan değilim.
Lan! Nasıl olur? Nasıl? Ustu! Nasıl? Nasıl olur bu?
Nasıl olacak? Benim sayemde amca. Benim sayemde. Kapının önündeyken aklıma geldi bir an. Ve dedim ki, neyse götüreyim de şu eti komik suratlı amcaya vereyim. Başka çarem yok zaten. Yeter ama ya yeter. Ahtapot kardeş ağlayıp duruyor. Şu etlerden birini alıp onu komik suratlı amcaya versem, komik suratlı amca uyansa ve gelip benim amcamı dövse sanırım olabilir. Evet, artık yeter ya. İşkence görmek istemiyorum. Arkadaşlarımın da görmesini istemiyorum. Dedim ve artık bunun zamanının geldiğine karar verdim. Sen çok kötü bir köpeksin tamam mı amca? Resmen ismini hak ediyorsun. Şeytan köpeksin. Sevmiyorum seni.
Hey! Sevmiyor musun beni? Bana ihanet ettin demek ha barbar. Amcana, öz amcana ihanet ettin. Barbar, bunun hesabını vereceksin.
O ne? Demek zihnim böyle açıldı ha? Teşekkürler ufaklık. Lan asıl hesap verecek olan sensin. Sen kimi avlıyorsun lan? Senin yüzünden demek burada aylarca oğlumun işkence görmesine göz yumdum ha. Sen var ya adi bir köpeksin. Çekil yavru çekil. Sen kimsin lan? Sen kimsin benim oğluma işkence edeceksin? Ee!
Aa, güç ne?
Niye ya? Verdin bana zehirli etleri, verdin bana zehirli etleri. Artık seni akşama kadar dinlene dinlene dövmeden de dayaklayabiliyorum. O ne? Karşılık bile veremedin.
İşini bitireceğim lan. İşini bitireceğim. Yaşamana izin vermeyeceğim bu sefer. Terminator amca yapma. Öldürme amcamı. Oğlum. Göreceksin lan. Göreceksin. Burası da ölmek için uygun ha. Ölmek için. Oğlum öldürmeyeyim mi? Ne demek öldürmeyeyim lan? Komik suratlı amca. Terminator amca yapma. Yapma. Yani her ne kadar kötü bir köpek olsa da o benim amcam. Ölmesini istemiyorum. Ölmesini istemiyorum, tamam mı? Onu kafese falan kapat. Kafese mi? O ne? Olmaz. Lütfen amca. Hatırım için. Olmaz dedim ufaklık. Olmaz. Tehlikeli bir köpek. Onun ölmesi lazım. Bir dakika lan. Şu ilerideki bizim Ejder'in çalıştığı karakol değil mi? O niye orası? Değil mi lan? Ejder'in yeni atandığı karakol. Lan enik bak bakayım buraya bir. Şuraya kaç saatte gidilir? Koşarsan on beş dakika. on beş dakika demek ha? Oniyam tamam. Şunu iki tur daha ısırayım da bir. Kalkamasın. Oniyam. Sen bunun başına hemen geliyorum. Orada benim tanıdıklarım var. Oniyam. Korsana bak lan. Sesi soluğu çıkmıyor. Oğlum iyi misin korsan? Korsan. Oniyam. Korsan. Oğlum seni kurtaramadığım için çok üzgünüm. Baba. Bu sen misin? Yüzüme bak baba. Yüzüme. Sensin. Mavi gözlü babam. Benim oğlum. Benim oğlum. Seni işkence görmeye göz yumdum resmen ya. Ne kadar kötü bir babayım. Merak etme oğlum. Merak etme. Seni de iyileştireceğiz. Ben şimdi Ejder amcanlara haber verip geliyorum. Burada kal korsan. Burada kal. Ya, bunu yapmak istemezdim ama yapacak bir şey yok. Doberman yavrusunun ricası bu. O en iyi de kıramam. Burası mı demiştin Terminator? Oynayayım, evet evet burası. Soldan gireceksin Ejder. Tamam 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 tamam. Sakin. Kurtaracağız yavrumu, merak etme. Burası mı? Oynayayım evet. Tamam gel. Rambo gel şu köpeği bir alalım. Aa, bu kapıdan çıkışlara çalışmamız lazım. Gel Rambo gel. İn in in. Nerede demiştin köpek? Nerede Terminator? Göster hemen paketleyelim onu. Bu taraftan Ejder, bu taraftan gelin, takip edin beni. İşte burada. Oynayayım. Bu köpek. Şeytan köpek Demon. Ejder bu tarafta. Resmen oğluma işkence etti. Beni etti, zehirledi. Bunu hapse tıkarsanız bir daha çıkmaz değil mi? Merak etme Terminator. Onu öyle bir hapse tıkarız ki bir daha çıkamaz. Rambo sen istersen git arabadan kafes getir. Biz bunu kafesleyelim. Tehlikeli bir hayvana benziyor. Tamam Ejder. Olacak Rambo olacak. Allah'ın izniyle olacak.
Geldim geldim geldim. Getirdim arabayı Ejder. Getirdim. Ah. Bu araçtan çıkışlara harbiden çalışmamız lazım. Kafesi arabanın arkasına atıp gidelim. Her şey için teşekkürler Terminator. Merak etme. Hak ettiği cezayı alacak ve bir daha asla çıkamayacak. Oğlum çıkamazsın Rambo, çıkamazsın. O kötü bir köpek, tamam mı? Lan Barbar, niye öyle uzakta duruyorsun oğlum? O kötü amcandan kurtuldun işte. Sonunda onu polise teslim ettik. Öyle yaptık, evet. Lakin yine de o benim amcamdı. Onu özleyeceğim.
Ah! Demek beni kafese kapattınız ha? Terminator. Beni polislere mi sattın? Seni bulacağım oğlum. Seni bulacağım. Ve intikamımı alacağım. Lan barbar. Öz amcana yaptığım bu ihaneti unutmayacağım. Seni de bulacağım oğlum. Nereye kaçarsan kaç.
O ne ya? Konuşma lan. Konuşma şeytan köpek. Bana bak. Oğlum, senin hayatını bir kere bağışladım. Bir daha bağışlamam, duydun mu? Vallahi seni bu hayvanlara teslim etme fikri yeğenine aitti. Bana kalsa seni öldürecektim. O yüzden kıymetini bil yeğeninin.
Oo, bileceğim, bileceğim merak etme. Bir dahakine etten ona da yedireceğim. Hepinize yedireceğim. Polislere de yedireceğim. Ben şeytan köpek Demon'ım oğlum. Bu kafesten elbet çıkacağım ve intikamımı alacağım.
Evet arkadaşlar, bir videonun da sonuna geldik. Umarım videodan keyif almışsınızdır. Gördüğünüz gibi bugün G T A beşte yavru pitbull'un hayatında manyak bir videoyu da geride